Günaydın arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar, bol kazançlar diliyorum. İşe gitmeden hemen sizinle ilgili herkes bekliyordur muhtemelen. Şuradan çekerek BTC'den başlayarak bütün bilgileri vermeye çalışayım. İnşallah faydalı olur. Hepiniz için de bol kazançlı bir gün olur arkadaşlar. Şimdi burada BTC'yi söyleyelim. BTC 53.841, 55.200, 55.195, 56.550 bantlarını takip edeceğiz. Burada 55.195 önemli. Bunun altına inmemesi gerekiyor. Şu an bizim bugün çıkmasını bekleyeceğimiz nokta aslında 56.550 ama şurada gizli bir yer var. Orayı söyleyeyim size. 55.964'ü aşarsa bu 56.550'ye ulaşması mümkün 12 saat içerisinde. Aşağıya da şuraya inmemesi gerekiyor arkadaşlar. 54.466'nın altına inmemesi gerekiyor. Burada gizli direnç var. Ona dikkat edelim BTC'de. Şuradan gelelim. CHZ'ye bakalım hemen. Evet, Chiliz'da yine çektiğimiz yer aynen devam ediyor arkadaşlar. Burası küçük inebilir. Yani orta direncin altına küçük inebilir. Ama yukarıya dün bir atış denedi. Çıkabilmeyi başardı ama hemen geri geldi. Burada da 0.50 276, 0.52 346, 0.54 416. Bizim takip edeceğimiz nokta 0.52 346. Onun TL'sini de söyleyeyim hemen. 52 346'yı söyleyeyim. 346. 4.23 bu bandı takip edeceğiz. Bu seviyeyi takip edeceğiz. 4.23 bunun üzerinde 8 saat içerisinde iki tane böyle yeşil küçük bir kırmızı olabilir. Tutunması lazım. Ondan sonra buradan yukarı atmasını bekleyebiliriz. 4.23'ü TL olarak 4.23'ü bekleyeceğiz. 0.52 346 da dolar olarak bekleyeceğiz. Gelelim HOT'a. HOT'umuza bakalım. Evet, HOT'ta da çizdiğimiz bant devam ediyor. 0093 277 0 10 28 76 0 11 24 75. Burada da 0 10 28 76'nın üstüne çıkmasını beklemeliyiz. Onu da söyleyeyim. 0 10 28 76 28 76. Yani 0.83 227'nin üstüne atması gerekiyor HOT'un yukarı yönlü hareketinin oluşabilmesi için. HOT'tan sonra BTT'ye de bakalım. BTT yeni bir bant oluşturmuş mu? Evet. Şunları silelim. Tekrar bakalım. Şuradan tekrar bakalım. Evet. Burada da 0033 314, 0 0 35 565, 0 0 0 37. Şimdi bunu da 35 565 bandını takip edeceğiz. 35 565, 35 565, 0 28 77 2, 0 28 77 2 orta bandın üzerinde tutunmasını beklememiz gerekiyor. 8 saat içinde, 12 saat içerisinde eğer yukarıda tutunabilirse buradan bir diğer hareketini BTT'nin başlatmasını bekleyebiliriz. TRX burada bandı biraz bozmuş. Tekrar çekmemiz gerekecek. Bakalım. Evet. Burada 0 0 60, 0 0 62 ve 0 0 65 bu seviyelere bakacağız. Üst bantta tutunmuş gibi görünüyor. Eğer bunu kırmızıya çevirir ya da bundan sonra kırmızıya çevirirse şuranın altına inmemesi gerekiyor. 0.63 27'nin altına inmemesi gerekiyor. Yani aslında orta bandımız burada ama burada gizli bir direnç var. Bunun altına inmezse yukarı yönlü hareketlerini devam ettirebilir. 0.062 80, onun da TL'sini söyleyeyim. 62 80 0.50 80 arkadaşlar. 0.50 80'e dikkat edeceğiz. TRX'te. Raven'e bakalım. Raven'e bakalım. Evet, Raven'de bu da değişmiş. Ona da bakalım. Şu geride bozma var. Bakalım. 0.19.12, 0.19.79, 0.20.45. Buraya dikkat edelim. 0.19.79. Bunun üstünde tutunması lazım. 19.79. Yani 1.60 seviyesinin üzerinde tutunmasını beklememiz gerekiyor Raven'in. Ripple'a bakalım.
Ripple'da evet, şu an çizdiğimiz yer aynen korumuş. 0.52.65, 0.54.54 hala geçerli yer. 0.56.44 bizim için 54.54'ün altına inmemesi lazım. Daralmış şartlar oluşmuş görünüyor. İnşallah bir yukarı yönlü hareketi gerçekleştirirse iyi olabilecek. Ripple bizi bekletiyor birazcık. Başka adaya bakalım hemen. Adayı söyleyelim. Evet, adada aynı konum devam ediyor. Bunu birazcık üste çekebiliriz. Evet, tekrar bir daha şuradan çekersek şu kısma dikkat edebiliriz. Adada 1.12, 1.17 ve 1.22 bu seviyeleri takip edelim. 1.17'nin üzerinde devam etmesi gerekiyor. Ada, Avax, o güzel. Çıkışı devam ettiriyor. Şunu tekrar çizmemiz gerekecek. Ters kesmiş. Söyleyelim onu da. Şu an 27.52, 28.42 ve 29.33. Şu an 29.33'ü aşması gerekiyor ki bir üst banda daha taşısın. Ama şurada az bir kesim boşluk var. Yani kaçlık bir kesim boşluğu var. 28, 20, yaklaşık 0.20'lik bir puan. Mesela bundan sonra bir kırmızı beklenebilir bunun yanında. Ona dikkat edelim. Burayı aşacak inşallah. Bir aşarsa şuraya değebilir. 29.69. Şuraya da bir çubuk atabilir. Yukarı yönlü çubuk atabilir. 29.99'a bir çubuk atıp indirebilir. Buradan devamı gelebilir. Doge'ye bakalım. Evet, Doge'de şu kısmı bakacağız şimdi, değişmiş. Hemen. Evet. 0, 0, 52, 0, 0, 53, 33, 0, 0, 53, 96. Burada takip edeceğimiz nokta 53, 294. Bunun üstünde tutunursa Doge buradan devamı gelebilir. Doge'ye de bu şekilde bakmış olduk. Başka bakacağımız var mı? Unuttuğumuz var mı? Onları bir kontrol edeyim.
Ont diyorlardı. Ont'a da bakalım hemen. Ont. Ont. Onu da söyleyelim hemen. Evet, ont yukarıya dünkü çektiğim kısımda bunun da orta direnç bölgesi değişmiş. Hemen şunları yok edelim. Hemen onu da çekelim. Şu kısım uygun görünüyor. Evet. Şu an alt bantta 1.43.35, 1.55.17, 1.66.99 bu seviyeleri takip edelim. Geçenki canlı yayınımda birkaç tane coin söylemiştim. Onlardan birisi mıth'tı arkadaşlar. Onu da hemen göstereyim. Mıth dün ani bir hareket gerçekleştirdi ve buradan yaklaşık %50'lik bir çıkış yakaladı. Alanlar umarım mutlu olmuştur. Mıth vardı. SKL vardı. Söylemiştim canlı yayında. Onu da göstereyim. Aynı şekilde o da SKL'de ani çıkış gerçekleştirdi buradan. Geri düşüş gerçekleştiriyor şu an. SKL vardı. Tru vardı. O da düzenli bir şekilde ivme kazandı. O da buradan almıştık. Buraya kadar çıktı. Tru vardı. Bir tane MFT vardı. 5 tane söylemiştim. Onları da bildireyim dedim. MFT hafif bir çıkış gerçekleştirdi. Bir de ıotx vardı. IOT. Evet, o da bakalım nerede? Bunlar. O zaman demiştim şu kısımdan aldık. IOTX'da bakalım çıkacak inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet ediyorum sizlere. Görüşmek ümidiyle.